Ya dur dur dur. Dur ateş etme ateş etme. Ben selfie selfie. Komutanım. Biz bir bakalım. Seyfi, Şimdi doğru mu anladın? Sen arkadaşların arasında sızmak için, Albaydan da fikir almak için bizim önümüze çıktın, öyle mi? Ya he, ya şimdi ben bunların arasına sızacağım ya? E bunlar demeyecek mi? Ulan biz seni deri bağlar gibi ağaca bağladık, sen oradan nasıl kurtuldun diye? Ben ne diyeceğim? Doğru. Heh. Mantıklı evet. Albay. Evet. Albayım. Ya vallahi razı olsun ha. Kızla konuştun da. Vallahi benim yapmadığım babalığı yapmışsın ya. Süpersin ha. <laughs> Seyfi. Sen bizden ne istiyorsun tam olarak? Ya. Ben anladım. Heh, anlamış. Şimdi bu diyor onların yanına gidecek. Onlar buraya soracak. Nasıl kurtuldu diye. Ulan ne cevap vereceğim diye soruyor. He aynen öyle. Orasını ben de anladım Yörük. Anladım ben de. De ne yapacak işte? Ne istiyor tam olarak? Ne söyleyecek? Nasıl halledeceksin? Bozok baba o iş bende bende. O, o iş onda. Sol elin baş parmağını uzat. Sol elin baş parmağını uzat. Sol elin baş parmağını ne yapacaksın ki? Derin bir nefes al. al. mi Şimdi beni iyi dinle. Uy! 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 Hepiniz manyaksınız. Lan bağırma! Ya elimi kırdı nasıl bakın miyim? Bağırma! Ya bağırma ben bağırıyor muyum? Bağırma ben kırdı da! Bağırma! <laughs> Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.